Ekmek 10 lira. Nasıl hormon besliyorlar? Burada bakın, her paranın farklı bir kafası var. <laughs> Oğlum konsere geldim. Benim gönlüm sarhoştu.
Bravo.
Gece hayırlı sabahlar. Oh, bir uyumuşum, saat 10 olmuş. Normalde ben bu sabah tüm şehri gezecektim. 8'de kalkacaktık, 9'da bir. Oh, çok yorulmuşum ya. Kaç saat yoldaydım, sıfır uyku neredeyse. Dün anneme şey söyledikten sonra Hırvatistan'a geldim. Ama düşündüğüme göre çok daha az tepki aldım var ya. <laughs> Neyse. Hostel odasının kahvesi bedavaymış. Musluk suyu da güzel olduğu için o da bedava sayılıyor. Onları içelim, uykumuzu açalım. Sonra güzel bir Split turlayacağız. Çok geç kaldım ya. Saat 9:56, 10'a geliyor ya. Of. Terlik almayı da unuttum. Her bir yere giderken çorap giyip ayakkabı giymem gerekiyor. Bu arada size otelimi, hostelim artık ne deniyorsa bunlara. Ortak banyolu otel. Şöyle dışarıdan göstereyim. Şöyle bir yer, gayet mütevazi, gayet hoş, tatlı bir şey. İçeri giriyor. Hırvatistan hakkında en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Aha aha aha.
Aha aha aha.
Bakın bu sular bildiğimiz su ama tek fark su güzel. Good water. Teyze her beni gördüğünde gülüyor. Şöyle bismillah diyerek günümüze başlıyoruz inşallah. Gençler bugün Split'i gezeceğiz. Split böyle adeta tarihin unuttuğu, zamanın es geçtiği şehir olarak algılanıyor. Yani bu Roma'nın buradaki etkisini fazlasıyla fazlasıyla hissedebileceğiniz yapıtlar şunlar bunlar var. Aynı zamanda gideceğim yerlerden birkaç tanesi Game of Thrones'un çekildiği ülke. Mistik diyarları gezeceğiz. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Bu ülke hakikaten pahalı abi. Ulan bak, kalacak yer 30 euro. Hadi bir şekilde laf yap, azalttın. Ondan sonra dedim ki ulan belki de ulaşım ucuzdur. Ulaşım zaten hiçbir yerde ucuz değil. O yüzden o zaten pahalıydı. Üçüncüsü hani en azından mesela Polonya'da yemekler yani ortalamaydı, bulabiliyordun. Burada abi yemekler çok pahalı ya. 0.25'lik kola ya, 0.25. Hadi taş çatlasın en lüks barlara falan git 10 liradır Türkiye'de. Ama burada 15 liraya falan geliyor minimum. Oha çüş. Ve herkesin masasında bir içecek var. Herkesin. Bir tane 1,5 litrelik su 10 lira. Evet, çüş. <laughs> Bu videoda büyük ihtimalle bayağı bir oha çüş duyulacak bilginize. Kusura bakmayın şimdi. Ha, insanın kalbi acımıyor değil yani böyle şeyler olunca.
Eğer gelirseniz şunlardan da çok görebiliyorsunuz. Hani gerçekten nereye gitsem yollarda şöyle grafiti oluyor. Şöyle nerede? Şurada da grafiti var mesela. Her yerde grafiti var ya. Ve güzel de yapıyorlar. Ve şimdi arkamda gördüğünüz Lidl denen bir market var. Bu market Polonya'da da vardı. Ucuz market olarak geçiyor bildiğim kadarıyla. Şimdi dur şunu maskeye takacağız. Selamün aleyküm. Hırvatistan'da sokaklarda yürürken maske takmak zorunlu değil. Şart değil, zaten kimse takmıyor. Ama marketlerde, pazarlarda, kapalı alanlarda takmanız gerekiyor. Lokanta vesaire olmadığı sürece. Bu da bilginize. Direkt en önemlisi olduğunu düşündüğüm çikolata fiyatlarından başlıyorum. Mesela şu kocaman devasa çikolata 10 liraya falan geliyor. Şu ufacık şeyler de 3 liraya falan geliyor. Can alıcı değil. Bir de şunu fark ettim abi. Yabancı marka yani doğal olarak öyle ama burada ekstra bir böyle pahalı. Mesela ufak bir Red Bull 10 lira. Hatta 11-12 lira abi. 0.50'lik bir tane Fanta 6,5-7 lira. Bir tane 0.50'lik kola 6 lira. Şu 6 liraya. 2 litrelik kola yaklaşık 13-14 lira. Abi imkansız ya. Kola Turka gibi şeyleri alırsanız da 7 liraya falan geliyor şu. Çok pahalı abi, çok pahalı ya. <laughs> 2 hafta nasıl geçineceğim ben burada? Hani bütün masrafları planlamıştım ama yemeği planlamamıştım. Anam. Marketlerde şöyle çok hoş bir ekmek alanı oluyor. Bayağı bir çeşit var şöyle baktığınızda. Ekmek 10 lira, 13 lira, 8 lira. Anam. Bakın mesela burada poğaça yazmışlar 6 lira. Yani poğaça değil, pide bildiğin de. Ben isyan ediyordum ekmekler 1,5-2 oldu diye. Burada 6, 7, 10 lira, 10 lira iyisi yani. <laughs> Markette ekmek reyonunda cheeseburger satılıyor 8 lira. Yani şekerli şekersiz, tuzlu, etli her türlü ekmek bulabilirsiniz ama fiyatı yine maşallah. O yüzden hani en kötü ekmek yerim geçinirim olayı burada geçmiyor. Bir süt biraz iyi gibi 6 lira. Yine en önemlilerden dondurmalar genelde hani en iyisi 3, en böyle pahalısı da 6 lira falan oluyor. Vallahi en kötü dondurmayla geçineceğim, çikolatayla geçineceğim, yapacak bir şey yok. Bu arada yine Avrupa'nın her yeri gibi eğer domuz eti yiyorsanız ziyafet yapabilirsiniz gayet güzel bir şekilde. Onlarca böyle görmediğim çeşit etler midir? Bu ne anlamadım da böyle değişik değişik şeyler var. Rus salatası falan var. Bunlar da 13 liraya falan denk geliyor. Yarım kilo havuç 9 lira. Patlıcanın kilosu 10 lira ama abi patlıcana bak. Oha, nasıl hormon besliyorlar buna ya. <laughs> Maşallah. Büyük ihtimalle bugün kahvaltım bu olacak. Ay kalbim kalbim. Burada herhalde tek abartılı bir şekilde pahalı olmayan şey alkol yine her zaman. Yani Hırvatistan'da zaten alkol içmiyorsanız, şarap içmiyorsanız birazcık bazı şeylerden mahrum kaldığını söyleniyor. Zaten buranın alkolü, özellikle şarabı çok meşhur. Şu bira mesela 9 lira, şu bira 10 lira, 10 lira, 10 lira, 7 lira. Şu 5 liralık bir biraymış mesela. Abi kolanın 10 lira, 15 lira olduğu ülkede nasıl bira 5 lira olabiliyor ya? <laughs> Korona 11,5-12 lira. Milletin yaptığı alışverişe bak, benim yaptığım alışverişe bak. <laughs> Maşallah tü tü tü. Ha bak 80-90 kuruşa bir tane kilo da buldum, bir tane şundan alacağım. <laughs> Çikolata fena değil. Okey gençler, şimdi şunu yiyip dışarı çıkacağım ama ufak bir araştırma yaptım. Ben bunu gelmeden yapmamıştım. Gençler şimdi asgari ücret burada 505.9 euroymuş. Yani şu anki kur ile 4300 lira falan yapıyor. Şunu yiyeyim, sonra artık tura başlıyoruz, geziye başlıyoruz. İnşallah başta kendim olmak üzere hep birlikte eğleniriz. Afiyet olsun.
Yenir de ekmeksiz yenmez ya. Abi dakika bir gol. <laughs> Allah Allah. Hayatta şu güvercin kadar özgüvenim olsa yeter var ya. Adam bir kere uçmadı ya. <laughs> Allah Allah. Çocuğa bak ya. Gençler şimdi Split yol üstü hemen böyle hafif şöyle size göstereyim. Arkamda deniz, bu tarafta da tarihi, şu tarafta tarihi şeyde binalar vesaire. Gerçekten çok hoş bir ortam var. Şunu fark ettim. Bayağı bir karavanla gelen aileler falan var. Bak gördüğünüz gibi şurada da bir tane böyle bisikletini taşıyanlar var. Split aynı zamanda Hırvatistan'daki böyle hem ikinci büyük şehir hem de Hırvatistan'ın bir ton adası var. Ve o adalara bu adalar ve odalar konuşamaz oldum ya. Ve o adalara adalarda şurada gördüğünüz bu gemilerle falan, botlarla, feribotlarla gidiliyor. Herkes böyle relax. Antalya'da tatilde böyle deniz kenarındaki insanlar olur ya. Tüm şehir o havada. Bir de güzel bir şey. Mesela gideceğimiz bir yer şurası. Diğer önemli yapıt şurası. Sonra bir de şurada bir tane var. Hepsi birbirine böyle 300-500 metre arası. Yollarda şöyle oturaklar yapmışlar. Tamamen güneş panelinden yapılmış oturaklar. Güneşten böyle hop diye enerji alıyorsun. Buradan da hop diye bu tarafa USB kısımlarını açınca USB ile telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Hoş bir şey yapmışlar bence. Baksanıza Harry Potter ne alaka bilmiyorum ama şuraya bakarsanız her tarafta Game of Thrones, Game of Thrones, Game of Thrones. Bayağı ciks yani ya. Gerçekten daha şu an nerede olduğumu bilmiyorum. Büyük ihtimalle Game of Thrones'un olduğu yere doğru gidiyoruz. Bayağı çünkü etrafta böyle müzikleri çalmaya başladı. İnsanlar violin bir şeyler çalıyor. Şöyle baktığınızda hakikaten hoş bir ortam. Bu arada var ya şu an rastgele yürüyorum. Hani hiç oraya gideyim buraya gideyim değil. Zaten bir yere gittim mi her şey o kadar yan yana ki. Hırvatistan'ın toplam yüzey alanı 56.500 kilometre kare falan filan oluyor. Bunun büyüklüğü tam olarak ne anlamadıysanız şöyle söyleyeyim. Konya'nın yüzey alanı 38.000 kilometre kare. Yani iki tane Konya'dan tüm ülke daha küçük kalıyor. Gayet şöyle yürüdüm mü bir şey çıkıyor. Yürüdüm mü bir şey çıkıyor. Bir şeyle bir şeyin arası mesela 200-300 metre oluyor. O Hani gelirseniz hiçbir şekilde bu toplu ulaşım kullanmanıza gerek kalmaz. Çünkü her yer yürüme mesafesi. Her yer. Normal suyu alırsanız şuradan 9 kunaya falan geliyor. Kola alırsanız 10 kuna, 10 lira. O yüzden böyle alıyorsunuz şişeyi abi tek seferlik, yani getirin hatta. Onu da böyle sokakta, tuvaletler artık nerede bulursanız musluk sularıyla bir şekilde idare ediyorsunuz. Aha aha, beleş su hemen dolduruyorsun. Oh, buz gibi ya. Bu arada tabii ki de yani hiç şaşıracak bir şey değil ama kayboldum. Sağım solum aynı ya, her taraf aynı gözüküyor. Şu tarafa gitsen de böyle mistik bir hava, şu tarafa gitsen de böyle old town mistik bir havası var. Her yer aynı. Ya sabır ya. Hani elinde bagajı olmayan, elinde şey olmayan kimse yok. Herkes ya böyle elinde sırtında çantası, elinde sırtında çantası, elinde bagajı olmayan kimse yok. Herkesin böyle elinde kameralar falan var. Garip bir his ya. Bak Konya'da şöyle yazı bulamazsınız mesela, bikinili ya da mayolu girmeyin diye. <laughs> Ve sonunda bayağı bir kaybolup yolu falan şey yaptık ama gelmek istediğim esas yerlerden bir tanesine geldim. O da şu arkamda gördüğünüz bir dakika, ismine bakmam lazım bir saniye. Diocletian's Palace diye yazılıyor. Nasıl okunduğunu tam bilmiyorum. Bak şurada cix cix abilerimiz var. Baksanıza. <laughs> Neyse abiler bir yana, esas geldiğimiz yer şurası çünkü. Burası Game of Thrones'da filmin çekildiği yerlerden bir tanesi. Hırvatistan zaten genel olarak Game of Thrones'un böyle büyük bir bölümünün yer aldığı bir ülke. Ama burası özellikle bilinmesinin sebebi bu beyaz saçlı kadının ejderhaları tıkayıp sonra gerektiğinde adamları yakıp ettiği yer vardı. Böyle bir sahne var. Google'da araştırınca çıkıyor. O sahnenin çekildiği yer şu aşağısı oluyor. Bu arada burası da gayet ciks yani. Aşağı doğru inince de böyle bayağı dükkan mağaza. Bu arada acayip kaygan, az önce yere düştüm. Şöyle dükkanlar var, satıcılar falan var. Bilmiyorum tanıdık geliyor mu böyle bakınca da. Bak tam şurada şu kapının önünde bir tane ejderha oluyor. Böyle kadın böyle ha üfle müfle yak falan deyince diye ağzına ateş çıkardığı sahne. Bu arada şu görevli abiler var ya, o kadar şey ki. Pofluyorlar, pofluyorlar. Biri çorabını farklı renk giymiş, biri başka bir şey giymiş. Değişik, tam benlik meslek ya. Güzel bir iş yani. Baksanıza adamın sağ ayağında çorap gözüküyor, sol ayağında gözükmüyor. <laughs> Wow, bak burası da gezilecek yerlerden bir tanesi. Ha. Ho. Her taraf sanki böyle Instagram'lık, anladın mı? Her yer o kadar tatlı, o kadar ciks, o kadar cool ki. Baksana şura bile çok cool geliyor bu <laughs> dermişim. Bura ne lan böyle? Nereye geldim ben? Yolda yürürken Game of Thrones müzesi buldum. İçeride de bizim salyalı ejderha var. Okey, şimdi acıktım her zaman gibi ve burada gördüğüm kadarıyla lokantalarda belli başlı yemekler var ama onlar %100 pahalıdır diye şimdi çok şey yapmayacağım. Hırvatistan'da şöyle bir şey var. Pek böyle sokak sokak olarak hani bu Hindistan'da gördüğüm, Kore'de gördüğüm, Japonya'da olan böyle sokak yemekleri gibisi çok yok. Onun yerine benim gördüğüm böyle standlarda tortilladır, pizza dilimleridir. Böyle şeyler satan yerler var. Şimdi ucuz bir yer bulmaya çalışacağım bunu satan çünkü ufacık suyun 10 lira olduğu bir ülkedeyim. <laughs> Ağlayacağım ya. Şurada bir insan yığını gördüm. Oraya doğru gidiyorum. Dırın dırın. Aha bak böyle yerler işte. Pizzanın bir dilimi mesela 12 kuna. Yani normalde bu dilim pizza seçerdim kesinlikle de bu sefer bunu deneyeceğim. Çünkü hep bir denemek istiyordum nasıl bir şey. <laughs> Hadi bismillah. Ya da abi bak şu vejetaryen pizzaymış. Ne de şundan da bir tane. Bir bundan bir ondan. Tortilla yufka falan dedim ben, sarma gibi ama bu daha çok ince pide gibi oluyor. Açarsanız dünyayı görebilirsiniz. Her şey var içinde. Tabii ki de ilk önce şöyle Bismillah. Gençler görüyor musunuz? Bayağı doyurucu ama ya. Biraz sulatıyor ama sular beleş olduğu için. Abi bildiğin ton balığını doldurmuşlar ya. 10 numara 4 yıldız. 5 yıldız. Kaç yıldız? 5 mi? 5 yıldız. Bu mesela vejetaryen pizza. Size tavsiyem eğer deniz ürünü varsa ve yiyorsanız böyle şey, deniz ürününü seçin çünkü çok daha tadı güzel oluyor ve değiyor. Bu birazcık hani böyle zaten herkes burada et yiyor. Bunu en azından yapalım da 2-3 kişi gelirse onları da eli boş göndermiş olmayalım der gibi yapmışlar. Tadı fena değil ama diğeri çok daha güzel. Alo.
Ne yapıyorsun?
10 kere aramışsın.
Bir kere aradım ya.
Yurt dışında internet çekmediğini biliyorsun değil mi?
Biliyorum, ne bileyim, ben bir deneyeyim dedim şansımı. Şansımı.
Şu pizzadan kalan acayip kalın ekmeği de artık eve götüreceğim. <laughs> Malum marketlerde ekmek 10 lira. Bununla sabah kahvaltıda en azından ekmek ihtiyacımı gidermiş olurum. Gelmişken girelim kilisenin bir tanesine, bayağı güzel duruyor. Hırvatistan'da insanların %90'dan fazlası Hristiyan. Bakın orada da bir tane dezenfektan var. Hemen alıyoruz. Neyse içi boş bitmiş. Yani böyle ortamlar hakkında nasıl bir şey diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü sonuçta yanlış bir şey çıkar ağzımdan. Yani yanlış düşüncem kesinlikle yok da. Bilmiyorum ya, bayağı ilginç yani. Değişik bir havası var biliyor musun böyle bu ortamlarda. Neredeyse böyle çoğu sokak başında <laughs> şunlardan var ya. Mayo ve bikini giymek yasaktı. 20,000 please. Her paranın farklı bir kafası var. 20, 10, 50. Bu Mozart'a benziyor biraz. En güzel saç bu adamda ama. Gençler bakın şurada bir grup çıplak insan şu taraftan geldi. Şurada da çıplak insanlar var. Büyük ihtimalle plaj o tarafta, deniz var diye düşünüyorum. Daha fazla çıplak insan varsa zaten %100 deniz o taraftadır. Hazır güneş de batmaya başladı. Şöyle denizde manzaralı bir güneş batımı inşallah. Let's go. Oha gerçekten geldik lan bir tane denize. <laughs> Bakın burada da erkekler kaslı kaslı kas çalışıyor. Ya keşke mayomu getirseydim ya. Ve şöyle güzel bir gün batımıyla Split'in deniz havasını bitiriyor. Abi ekmek reyonunda bak iki kunaya bir şey buldum. 1.70. Elmalı ekmek herhalde ya. Şundan bir tane alayım ya. Oha bakın ekmeğin şöyle tanesi bir kunaya geliyor. Ekmek buldum lan. Ucuz ekmek buldum. Oha. Bir tane şöyle ekmeğe sürmelik ton balığı alacağım. Birazcık soslu bir ton balık herhalde. Fiyatı da 8.50. Fena değil ya. 10 liraya kapatabiliyoruz yani. Bakın bir de diğer hiçbir ülkede görmediğim bir şey burada gördüm. İleride kaç yüz metre sonraki park yerinde kaç tane boş yer olduğunu gösteren bir şey. Ben bunları böyle gösteriyorum ama hiçbir şey demeyip böyle bu <laughs> aletleri Türkiye'ye getirsem iyi para kırarım ha. Dondurmamızı yiyoruz sonunda. 2-3 gündür dondurma yemek istiyorum ya. Dararan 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 dan dan. Hayatta ol. <coughs> Kimin gözü üstünde kaldı? Hayatta olduğum için gerçekten mutluyum. Anne beni doğurduğun için teşekkürler.
Allah, hep aynı şey yapıyorum ya. Ya güneş gözlüğü bir insana Allah hiç mi yakışmaz ya? Of. Herhalde Avrupa'da bayağı yaygın böyle smart car'lar var. Ufak ufak görebiliyorsunuz. Kendi çapında vın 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 arabaların içinden arasından geçe geçe giden ufak tefek arabalar. Avrupa'da herhalde yaygın bir araba çeşidi. Bak gördünüz mü? Hemen bir tane daha geçti şuradan. Bakın yine bir tane buldum. Her yerdeler ya. Oha, gerçek bir Tesla. Okey, şimdi gideceğim yer, buradan bir şehir dışına gideceğim. 20 dakikalık mesafe aslında ama buraya göre şehir dışı oluyor. Klis denen bir köy gibi bir yer var. Orada bir tane kale var, onu görmeye gideceğim. Birazcık da tarihi olan, Osmanlı'yla da bir alakası olan bir kale. Ama giderken de dedim ki bu sefer buranın lokal otobüslerini kullanayım. Şöyle bir otobüs durağı var. Durağın adı Hınk. Gideceğimiz yerler de şurada yazıyor. Klis Meydan yazıyor. Meydan herhalde. Şu an saat 12:46 geçiyor. Yetiştik diyebiliriz. Otobüste de bilet alabiliyorsunuz. Direkt otobüs içinde alırsanız okuduğum kadarıyla 11 kuna. Eğer buradan alırsanız 9 kunaya geliyor. Bakalım ne kadar gelecek.
Thanks.
Thank you. Bu arada gelmeden İstanbul'da kaldığım arkadaşın evinden bir şey almıştım ben. Onu da getirdim ama bir türlü kullanamadım. Unutmuşum yorgunluktan. Hayatımda hep olmasını istediğim ama bir türlü para vermeye kıyamadığım şu alet. Gençler selamünaleyküm konnichiwa. Bunun bir de şöyle bir özelliği var mesela. Selamünaleyküm konnichiwa. Ben onigiri çok seviyorum. Konya'nın düğün pilavını da çok severim dostum. Ama en güzeli her zaman annemin. En güzeli her zaman annemin el yemeğidir. Neyse, çok dikkat çekmeyelim. Sonra sıkıntı yaşarız falan. Şurada bir polis bana bakıyor. Acayip güneşli dostum. Of, otobüs hala gelmedi ya. Ve geldik. Allah, manyak güneş var ya. Şehir merkezinden Klis kasabasına gelmek yaklaşık olarak 30 dakika 40 dakika arası sürüyor. Çok güzel yollar var ya, böyle dağdan bayırdan geçiyorsun. Sanki böyle İsviçre'den geçiyormuşsun gibi. Şurası bizim Klis kasabası. Gerçekten ufacık bir kasaba. Zaten dağın tepesinde bir kasaba. Esas şey de şurada bir Hırvat bayrağı var ve şu Klis Kalesi. Bu kalenin en büyük şeyi bir kere Game of Thrones'da var. Adamların malafatına böyle çivi çakarken o kölelerin özgür kalıp oraya oley diye bağırdığı uzun bir yol var. O yol şimdi gideceğimiz yerde. Aa, merhaba. Baya böyle merdiven çıkacağız, merdiven çıkacağız. Sonra da şurada git gel git gel şu tepeye kadar çıkacağız.
Herhalde bu kale anladığım <laughs> kadarıyla düğün için falan da kullanılıyor. Aslında hoş bir mekan ya. Baksana şöyle bir manzarada açık alanda böyle düğün yapmak. Başta annem olmak üzere ailem, sevdiklerim ve tanıdıklarım. Hırvatistan'a sizden gizlice geldiğim için çok ama çok özür dilerim. Et Japon Hamza sonu iki ayla. Ne yapıyorum ben ya? Vatrogasçı hakkını helal etsin. Oynattık sandalyesini ama. Ana birazcık alçak ama. Tam böyle filmdeki sahneler gibi değil mi? Şuradan bir anda kötü insanlar gelmeye başlıyor. Allah. Aa, gözüm.
Acting.
Gidecek bir yerin olmuyor. Sonra şuradan kötü adam geliyor ve böyle seni yiyor falan. Bir şey değil. Korktum ya. <laughs> Çok mu film izliyorum? Allah'ım belimin. Yürü yürü yürü. Ne kaleymiş arkadaş maşallah. Yaklaşık 10-15 dakika yukarı çıkmanın sonucunda sonunda buldum bizim ejderhayı. Şu odanın içinde. Şunu güzel yapmışlar, sorun yoktu. Bu birazcık sanki banyonun içinde fazla durup böyle parmak ucu buruşur ya, aynı onun gibi. Klis Kalesi Hırvatistan'ın Adriyatik kıyı şeridinde yer alan bir ortaçağ kalesi. Şu da herhalde buranın tuvaletiydi bir zamanlar. <laughs> Şuraya yapıp yapıp akıtıyorsun aşağı, ne güzel ya. Şu an ta ne zamanın tuvaletinin içindeyim, düşünsene. Vay be. Osmanlı İmparatorluğu'nun 1537'den itibaren 111 sene egemenliğine aldığı kalenin yaklaşık 2000 yıllık tarihi vardır ve birçok millet, birçok insan, birçok kral, birçok prens, birçok imparatorluk bu kaleye egemen olmuştur. Şunu herhalde idam için film setinde mi kullanıyorlar, gerçekten mi kullanıyor bilmiyorum ama idam aletinin üstünde gülen yüz var. Eğer bunu gerçekten eski zamanda yaptılarsa sağlam bir espri anlayışlar varmış yani. Helal olsun diyorum. Ve tabii ki de Hamza yine yapacağı yaptı. Drone uçuracağım diye güneş gözlüğümü hafif kenara koymuştum. Geri geldiğimde güneş gözlüğüm yoktu, geçmiş olsun. 22 yıl sonra kendime bir güneş gözlüğü hediye etmiştim. Demek ki takmak bize göre değilmiş diyorum artık. Ya Allah. Oy.
1 hour later.
Gençler hazır şimdi denizdeyim. Eve gitmeden ya da dıptıs dıptısa gidecek gücüm var mı hala bilmiyorum ama en azından eve gitmeden ve günü artık yavaş yavaş bitirmeden şu elimdeki -4 hakkında ufak bir şey yapmak istiyorum. Şimdi benden rica ettikleri bir 2-3 noktayı özellikle belirteceğim. Soran var abi hangi kamerayı kullanıyorsun, abi ne kullanıyorsun, ben ne kullanayım, kullanayım mı, bana göre mi değil mi falan diye. Bu kamera çok iyi. Harbiden çok iyi ama kime göre iyi? Mesela bana göre şahsen ben şunu fark ettim değil. Sebebi de şu. Çok ağır. Tripoda ya da bir yere koyup arkaya çekilip masanın arkasında bir şeyler konuşuyorsanız güzel bir kamera. Elinizde tutuyorsanız yine güzel ama her gün her gün taşıyacaksanız güzel mi?
Tartışılır çünkü bayağı bir ağır bir kamera. Şu yani ben şöyle sallarım <laughs> hiç sıkıntı olmaz. Ama bunda sıkıntı oluyor. Peki güzel yanları ne? Abi bir kere direkt video ile resim arasında tek şeyle çıkıt çıkıt yapar böyle bak. Şurada bir çıkıt çıkıt şey var. Bunu çık yaptım mı video, çık yaptım mı saniyede resimden videoya geçiş yapabiliyorsun. Fotoğrafla ilgileniyorsanız süper bir makine. Video ile ilgileniyorsanız yine süper bir makine. Vloggerlar için güzel olmasının sebebi bir, şu ekran şöyle dönüyor yani kendinizi görebiliyorsunuz. İkincisi de içinde böyle şey var. Böyle eliniz sallansa bile kendi içinde böyle o sallantıyı yok ediyor gibi bir şey. O yüzden mesela yürürken böyle bu sallanır genelde herhalde. Bir nevi azaltabiliyorsunuz ki böyle bu kamera şöyle şöyle olmasın. Son olarak da AF denen bir şey var. Autofocus. Mesela şu kamera şu an benim yüzümü netliyor değil mi? Ben buradan çekileyim. Bir daha geleyim. Bak yine netlemiş oluyor. Aynı şekilde bunda da var ama bunun hızı 0.02 saniye. Bazen mesela şu kamerada bulanık oluyor. Bekliyorum bekliyorum. 30 saniye 40 saniye sonra mesela tıklıyorum. Anca öyle kendine gelebiliyor. Bunda tak diye yüzü ve gözü böyle algılıyor ediyor ediyor. Yani öyle bir artısı var. <laughs> Ama tek sıkıntı işte benim bilgisayar kaldırmadı bunun kalitesini. Çünkü çok büyük dosyalarla video çekiyor. O yüzden eğer mesela bunu alacaksanız SD kartınızın en az 128 GB olması gerektiğini ben düşünüyorum. Instagram'dan @japonhamza son 2 ayla. Resimleri bir müddet buradan çekeceğim. Storylerimi de buradan çekiyorum. Çünkü şu an kullandığım telefon birazcık kalitesiz çekiyor <laughs> storyleri. Kısacası bu. Fujifilm'e özellikle teşekkür ediyorum. Sponsorluk falan değil. Böylelikle ilk defa bir ürün tanıtımı yapmış oldum kanalımda. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse gençler, eğleniyoruz. Baksanıza harbi diyorum, her tarafta gazino var ya. Müzik sesleri geliyor. Aha yeah, burada konser var. Rock and rock and roll bro. Bu tarafta da bunun için tuvaletler var. <laughs> Oğlum konsere geldim. Dipnot, ben hayatımda hiçbir zaman sıfır konsere gitmedim. O yüzden bir nevi ilk konserim gibi bir şey olacak. Biraz heyecanlıyım yani. Benim gönlüm sarhoştu. Gençler, hayatımdaki ilk konser Hırvatça konseri. Hırvatça mı deniyor buranın diline? Artık bu videoyu bitiriyorum. Acayip uzun bir iki gün oldu. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Bu müzikle biraz daha bağırırsam sesim kısılacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara.